Yemekli Saatler kanalımdan herkese merhaba. Ben bugün susuz çizme zeytin yapıyorum. Zeytinlerimi önceden yıkadım, suyunu süzdüm. Şimdi de çizme işlemine geçiyorum. Leğenimin içerisine biraz öğütülmüş kaya tuzu döktükten sonra çizdiğim zeytinleri üzerine atıyorum. Ve bu şekilde ara ara da karıştırıyorum ki kararmasınlar. Hem de üzerine tuz tutunmuş olsun. Biraz çiziyorum, böyle karıştırıyorum. Ara ara da üzerine tuz döküyorum. Arkadaşlar bu arada ücretsiz YouTube kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız yeni tariflerimden ilk siz haberdar olursunuz. Toplamda bir çay bardağından biraz fazla tuz kullanmış oldum. Son kalan tuzumu da üzerine döktükten sonra iyice karıştırıyorum. Arkadaşlar bu yöntemle zeytinler çok güzel muhafaza ediliyor. Asla erimiyor. Bir müddet sonra buruşmaya başlıyorlar bidonun içinde. Acı suyu da şişenin dibinde birikiyor. Sonra tatlandıracağımız zaman şişeyi açıyoruz. Acı suyunu döküyoruz ve her gün suyunu değiştirerek tatlandırıyoruz. Ve normal zeytin kurar gibi aynı şekilde zeytinimizi kuruyoruz. Tabii ki birden fazla şişe zeytin yaptığımız için sırayla hepsini birden tatlandırmıyoruz. Teker teker bittikçe tatlandırıyoruz. Böyle olunca da zeytinlerimiz suda erimemiş oluyor ve uzun süre muhafaza etmiş oluyoruz. Bir önceki videomda da kırma zeytin yapmıştım. O tarifimi de gözden geçirebilirsiniz. Zeytinlerimi teker teker şişenin içerisine doldurduktan sonra kapağını sıkıca kapatıyorum ve serin ve karanlık bir yerde muhafaza ediyorum. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Yeni tariflerde görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler.